Sen konuş istersen, ben beklerim burada.
Yok ya, dert değil. E, ne yapacağız söylesene.
Şimdi şunu alıyorsun aşağı doğru indiriyorsun, tamam mı? Çek. Ben atlayıp bağlayacağım onu.
Vay canına, süper kahraman gibi uçtun.
<laughs> Vay be.
Evet ablacığım, doğru bildin. Ömer abin yine tam zamanlı kahraman olarak çalışıyor. Bakma sen onun doktor olduğuna.
Çocuğun üstünden laf sokmasan diyorum. Yani aklı karışmasın.
Benim de aklım karıştı. Yani böyle olaylara müdahale, yarı zamanlı doktor. E çocuk eğlendirme de var. Bakalım başka ne yeteneklerin çıkacak.
<laughs> Daha ne istiyorsun? Karnaval gibi adamım işte.
Bitti mi, bitti mi? Havalabilecek miyim, bitti mi?
Evet gel bakalım yakışıklı. Nasıl binmek istiyoruz? Hızlı mı yavaş mı?
Hızlı, hızlı, hızlı.
Bir şey söyleyeceğim ya, sağlam mı bu? Bir sakatlık çıkmasın.
Çıkmaz merak etme. Hem ben varım.
İyi bakalım. Bir şey olursa anneme de hesabı sen verirsin. Ben karışmam.
Olmayacak. Hazır mısın?
Evet.
Bir, iki, üç. <laughs> Düşüreyim mi seni?
Hayır.
Düşüreyim mi?
Hayır, düşürme.
Ha?
Yaşasın.
Düşüreyim mi seni? Düşüreyim mi?
Hayır.
Hadi düşüreyim.
Hayır.
Güzel kızım, ne yapıyorsunuz bir tanem?
İyiyiz anne, sen nasılsın? Ne yapıyorsun?
İyiyim ben de, iyiyim güzel Defnem. İşten çıktım, konağa geliyorum. Bir şey lazım mı? Bir şey istiyor musunuz?
Yok yok, lazım değil. E zaten biz evde değiliz. Seyitali ile dışarı çıktık.
Neredesiniz kızım?
E, botanik parkına geldik anne. Çok bunaldı çocuk. Ben de çıkardım parka getirdim onu.
Aman nasıl gittiniz öyle bir başınıza bilmediğiniz yerlere Defne?
Taksiye atladık geldik anne, ne var?
Tamam güzel Defnem, tamam. Kardeşini gözünün önünden ayırma hiç, tamam mı? Bak vakitlice dönün eve, olur mu?
Tamam anne, çok abarttınız ya. Uf, bak Seyitali istiyor seni, veriyorum şimdi.
Ver ver güzel oğlumu, ver.
Alo anne.
Bir tanem benim. Ballı katmerim, sen ne yapıyorsun? Ablanla geziyor musun?
Küçük bir top aldık. Şimdi de salıncaktayım.
Aa, aferin sana, aferin sana. Oğlum bak sakın gözünün önünden ayrılma ablanın, olur mu ballı katmerim?
Ablamla biz tekiz. Kimse yok yanımızda.
Efendim oğlum?
Anne tamam, oldu mu? Hadi görüşürüz, öpüyorum seni.
Tamam Defne, tamam. Geç kalmayın, tamam mı kızım?
Tamam, bay bay.
Bir şey mi oldu? İstiyorsanız dönebiliriz hemen.
Yok ya, bir problem yok. Tipik anne işte, iyi misiniz, ne yapıyorsunuz?
İyi misiniz peki?
Gayet iyiyim. Ama şimdilik.
İleride değişir diyorsun yani, öyle mi?
Bilmiyorum vallahi, sana bağlı. Eğer beni gıcık etmezsen, sorun çıkarmazsan problem olmaz. Mesela şimdi gidip bize kağıt helva arasında dondurma alabilirsin.
Kağıt helva arası dondurma. Hay hay alırım hanımefendi.
Alacak mısın gerçekten?
Evet, benim bugünkü görevim sizi mutlu etmek değil mi? Ama şundan bir tane alayım. Oğlum, şuna dökmüşsün hep. Hoppa, hadi bakayım. <laughs> Aklına gir, aklına gir, aklına gir.
Çocukluğuma döndüm resmen ya. Şu salıncak beni taşır mı?
Bilmem, gel deneyelim.
Ciddi misin?
Evet, hadi hadi kalk, deneyelim. Gel bakayım. Otur, yavaş. Hah, taşıdı. Hazır mısın?
E zevkliymiş seninle gezmek.
Oo, sen daha dur. Kaçmaya çalıştığın şehre büyülenmeye hazır ol.
Gezi planı yaptın yani.
Sen Çingene kızını bilir misin?
Şu Gaziantep'te sürekli resmini gördüğüm kız mı?
Aynen, onu tam yerine götüreceğim seni, Zeugma Müzesi'ne.
Hünerlerine tur rehberliğini de ekledin yani. Kahraman doktorcuğum.
Aynen öyle Defne Hanımcığım.